bin dokuz yüz seksen on iki Eylül bizim gibi gençlerin o günkü şartlarda yakalanıp suçlu veya suçsuz çok büyük başta psikolojik işkencelere, daha kötülerine ve geriye dönülmez bir rahatsızlığa el verecek şekilde çok büyük acılar yaşattı. Tabii ki o dönemde biz de bir ufak bir taş medreseli olarak kısa bir dönem ne kadar da uzun şey yapsak da uzaklaşsak da tabii ki biz de bir yakalandık. Tabii ki askeri mahkemede yargılanmadım. Sivil mahkemede yargılandığımızdan dolayı bir kurtuluşumuz oldu. Tabii ki bizim suçumuz neydi? Suçumuz bir sürü iftiralara maruz kaldık. O gün için Kenan Evren Paşa'yı biz genç on altı on yedi yaşında bir genç olarak nereden tanıyacağız? E, tabii o bir sürü işte onunla ilgili biz işte eksi artı konuşmuşuz, bilmem ne yapmışız. İftiralara maruz kaldık. Mahallede e, gençleri, bizim gibi değil ki insanları camiden başka, e, oruç tutmaya teşvik etmekten başka, dürüstlükten başka e, hiçbir çabamız, gayemiz olmadı. Yani yediğimiz bir helva ekmek bakkaldan, onu da on beş yirmi yıl sonra helallaşarak ödedik. Dürüst olmak, ülkücü demek. Ülkücülük bizim kafamızdaki tasarladığımız şekilde e, bu dürüst olmak, ülkücülük. Biz bunları yaşadık, dürüst olduk, namuslu, şerefli olduk. Tabii ki yaşanması gerekiyormuş, yaşadık. seksen ihtilali yüz yaşına da yaşasak bizim aklımızdan çıkmayacak. Çok acılar yaşadığımız, çok kötü günler yaşadığımız bir anı bizim için on iki Eylül. Dışarıdaki kalanlar, içeridekiler dışarıdakinin durumlarını bilmediğinden dışarıdaki halk, dışarıdaki insanlar tabii ki bize misilleme yapmış olmayayım da işte yani sanki bir suçlu muamelesi, sanki bunlar bir vatan haini gibi bize Kesinlikle e, tavır ve hareketlerinde aşırı şekilde belirti ettiler. Yani bize çok yakın görünen insanlar çok ciddi şekilde bize tepki verir. Merhabayı, Allah'ın merhabasını, selamını kesti insanlar bizden. Bunlar da bizim için e, bir psikolojik, bana göre e, ya bir işkenceydi insanların bize olan tavırları. Halbuki bizim yani bir İmam Hatip Lisesi kökenli olarak bizim ne gayemiz olabilir ki? Yani bir gün e, bir maddi bizim kesinlikle bir şeyimiz yoktu. Bizimki vatan, bayrak, başka bir şey yok. Böyle bir e, düşünce içerisinde çok büyük şekilde e, kötü günler yaşadık. Mesela e, daha sonra hafta cezaevinden çıkan arkadaşlar zannettiler ki seksen öncesi duruyor. Halbuki seksen e, öncesi yok olmuştu. Tabii ki zamanla onlar da anladı. Yani yol, e, ekmek meselesi, savaşmak, mücadele etmek, tabii ki ülkücülükten de vazgeçmemek. Bizim son nefesimize kadar ülkücü doğduk, ülkücü olarak öleceğiz. Bizim meselemiz bu. Allah bir daha on iki Eylül'ü, seksen ihtilalini bu ülkeye, özellikle Türkiye Cumhuriyeti'ne yaşatmasın. İhtilallerin dünyadaki en büyüğü seksen ihtilali Türkiye'deki.
Kendi kendini kontrol edemeyen demokrasiyi sağlam temeller üzerine oturtmak, kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kalmış.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Başarılar.